Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videodayız. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi beş taş oynayacağız. O zaman başlayalım. Göktuğ ilk önce sen başla. Arkadaşlar Göktuğ sinirli gözüküyor.
Hadi at bakalım şimdi taşları. Önce bir avucunu alıp şöyle bir at. Evet, şimdi al bir tanesini. Çok yükseğe atmana gerek yok.
Çok yükseğe atma olur zaten.
Evet, bravo, başardın.
O bir.
Şimdi gene aynı taşını tutuyorsun.
Ay, aynı taş.
Yine aynı taşı havaya atıp
Ama öyle olmaz işte. Tamam ver.
az önce yaptığın gibi.
Aferin. Ver. Şimdi arkadaşlar ben yapıyorum.
Güzel oldu, aferin.
Daha bir saniye. Şunu şuraya. Tamam arkadaşlar böyle daha iyi olmadı mı?
Merhaba arkadaşlar.
Gözükür.
Evet, oldu.
Aa, bu olmadı. Bir daha açacağım. Olmuyor. Tamam arkadaşlar. Gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor annem. Hadi.
Sekiyor.
Bravo abi.
Aa, ben hiç sizin kadar bile yapabileceğimi sanmıyorum.
Al. Baş. Anne ben baş... Bak normalde anne yapıyorum.
Sizin yaşınızdayken ben de oynuyordum.
Dörtlere kadar geçtim ama.
Biz bunları normal taşlarla oynuyorduk. Dit dit.
Şunu al bence. Evet.
Bir, iki,
Anne bak ben şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Böyle olmaz şöyle.
üç. <laughs> Neyse ki yakaladım.
Sayılır sayılır.
Şimdi iki tane. İkişer ikişer. Wow, çok iyi denk geldi. Bir. Aa, ikinci ikiyi alamadım.
Ver. Şimdi Göktuğ'da.
Dörtlere beşlere kadar geliyordum.
Göktuğ senin için atayım mı? Ha? Bak.
Bir tek sallayıp at.
Bak çok iyi. Şunu al, şunu al. Şunu al. Şunu al. Hah. Bak şunu şuraya koy.
Ne olsun?
Evet, biraz daha çabalarsan olacak.
Bu sayılır, bu sayılır.
Bravo.
Bu sayılsın.
Tamam.
Çok sekti. Bu sayılmaz. Oo, bir tanesi şurada arkadaşlar, siz görün diye şuraya aldım.
Dur arkadaşlar benimkini de getireyim.
Şuraya alalım. Bak sekiyor, çıldıracağım.
Anne, ben bunu çantama koydum.
Efendim.
Çünkü okula götüreceğim. Sonra benimkiyle oynayacağım.
Kaybolmasın ama, çekil.
Niye? Bu senin mi? Benim.
Kaybolmasın işte.
Yoksa oynuyor muyuz?
Dur ben bunu saymış mıydım?
Evet.
Al, almış mıydım?
Evet.
Ha, buraya geri koy.
Oo, Hop.
Hoppa.
Sekti sekti şeyden taş taştan.
Çekti.
Çok havaya atıyorsun.
Aldım, sekiyor.
Şimdi ikilere geçti.
Elimi şöyle yuvarlak yaptığım için. Anne nasıl yapsam? Çok kötü oldu.
Bilemiyorum.
Oha anne çok denk geldi.
Aa, tabii tabii tabii.
<laughs> Kazanır.
Olmaz. Bir daha at en azından.
Ya elle yapalım lütfen ya.
Olmaz. Oyunun kuralı o değil ki.
Ne dedi anne? Ha?
Anne ama denk gelişe bak.
Ne dedi?
Ya bir şans ya.
Ne
Hayır.
Bak şu kalsın bari, şöyle alırım.
dedi?
Tamam hadi dene bakalım, iki tane toplayabilecek misin?
Ne dedi?
Alışana kadar birazcık böyle idare edilebilir.
Aldım.
Ama kural ihlali yapıyorsun.
Biliyorum.
Bravo. Hadi üçler.
Şimdi üçlerdeyiz artık. Şu sayı. Aldım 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 aldım.
Bir tane aldın.
Aldım. Evet.
Anne üçlerde. Üçler.
Ya sekti ya. Şimdi dörtlere geçiyoruz arkadaşlar. Dörtlere geçiyoruz. Dört nasıldı? Ha. Aradan arkadaşlar dörtleri bilmiyorsanız şöyle göstereyim. Aradan bir taşı alıyorsunuz. Şöyle havaya atıyorsunuz.
Ama
Olmadı.
Fırlatıp koltuğun altına gönderiyorsunuz.
<laughs> Hayır arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi şöyle aradan bir taşı alıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz, koyuyorsunuz, tekrardan almanız lazım. Sonra bunu yine e, normal şey yine dört taşı alıyorsunuz, böyle alıyorsunuz ve bitiyor.
Bravo.
Ama beşler birazcık değişik oldu.
Beşlerde biz böyle yapıyorduk. Elimizdekini atıyorduk, gönderiyorduk. Alıyorduk, gönderiyorduk.
Ve arkadaşlar videonun sonuna gelmiyoruz. Bir annem de yapsın, sonra videonun sonuna gelelim. Haydi olsun.
Haydi bakalım.
Bir sürü video gelecek daha ya.
Oo.
Çok güzel denk geldi.
arkadaşlar sonra benimkiyle oynayacağız. Benimki de var.
Bir,
Aynısı zaten.
Ben bir yere koydum.
iki,
Anne benimki nerede?
ay, üç, <laughs> dört. Evet, şimdi iki iki. Hmm, şunu alayım. Bir. Ay, tüh, gene olmadı.
Anne bak şimdi dört B'de toprak var ya hani. Şimdi arkadaşlar e, anlatayım mı? dört B'de toprak var ya. Şimdi ikiler şöyle geliyor. İkiler şöyle geliyor.
Evet.
Tamam mı? Şunu da seçiyor. Şöyle atıyor, şöyle alıp böyle yapıyor.
E, alışmış o işte, çok uzun. Biz de öyle oynuyorduk biliyor musun?
Bak anne şöyle olsa bile bak.
Çocukken alışmıştık.
Şöyle olsa bile bak. Şöyle ya.
Nasıl hızlı oluyor? Bir dakika.
Bizim telefonumuz, tabletimiz yoktu elimizde. Boş kaldığımız zaman biraz telefonla vakit geçirelim.
Ay.
Hep böyle oyunlar buluyorduk, onlarla oynuyorduk.
Tamam arkadaşlar şöyle. Hatta sizde de bir A S M R gelir mi? A S M R. Bir dakika. Bir dakika sessiz olun. Evet arkadaşlar bu kadar da videonun sonuna geldik. O zaman daha fazla böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman. Bye.